Yangın mevsimi olarak görülen süreç yılda ortalama 78 gündü. Şimdi ise bu tüm yıla yayılmış durumda. Hava kuru, yani nem düşük. Peki neden böyle bir hızla yayıldı?
Küresel ısınmayla falan bir alakası var mıdır bunun?
The biggest factor right now are the extreme winds, the Santa Ana winds.
Ha.
They're at 100 miles an hour, they're gusting to 100 miles an hour.
Oo.
This is Shark 2 for 310, that's affirmative. We're at the very top of Kings Clear.
Oğlum ne kadar korkunç bir ortam lan.
I would say it is somewhat surprising to have such a devastating event in January. I think it's no surprise that we basically have a year-round fire season in California. However, such a destruction on this scale is not often seen
Bak gördün mü? Yıllar boyu sürekli artış gösteriyor. Bu direkt küresel ısınmayla bir alakası vardır bunun ya.
in the month of January. The obvious impact of climate change in this situation is that the average number of days per year where the vegetation is very available for fire has doubled since the 80s.
Ha. İkiye katlamış.
So the fire season has been growing longer and longer in
Nasıl bir önlem alacaklar ki buna karşı?
California.
Güney Kaliforniya'da yaz başlangıcından bu yana neredeyse hiç yağmur yağmadı ve bu durum bitki örtüsünü adeta bir barut fıçısına dönüştürdü. Yani eyaletteki hemen hemen her şey alev almaya hazır. 7 Ocak 2025 sabahı Los Angeles sahillerinde Palisades yangını
Santa Maria Beach mi burası? San Andreas'taki yer değil mi oğlum? GTA 5 San Andreas bura ora mı? Değil mi? Santa Maria Beach.
hızla büyüdü. İlk başta 10 bin ev tahliye edildi. Ardından Kuzeydoğu'da Altadena'daki Eaton yangını çıktı. Saatte 160 kilometre hıza ulaşan rüzgar alevlerle mücadeleyi neredeyse imkansız hale
160 kilometre hız diyor la.
getiriyor.
This is pretty devastating. This is pretty devastating. I don't
Ya bir de bir şey diyeceğim. Vallahi arkadaşlar yani YouTube'a da gittiği zaman oradaki arkadaşlar da eleştirisini yapsın yani. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Kaç yıl önceydi? Manavgat yangınları oldu. Değil mi? Çok büyük bir felaket. Biz yaşadık. Hani buradaki her insan yaşadı. Antalya'daki insanlar yaşadı. Biz de birebir gittik o bölgeye. O bölgenin ne kadar korkutucu ve çok kötü şeyler yaşandığını gördük. Ne kadar korkunç bir olay ve çok üzücü bir olay değil mi? Abi insanlar mı vicdansız, ar damarı mı çatlamış, zamanla insanlar kafayı mı yemeye başladı? Ben bu yangınlarla dalga geçmeye başlayan insanlar gördüm. Hani bu sizce normal bir hareket mi ya?
Sırf şu an bu Türkiye'yi etkilemiyor diye saçma sapan espriler yapanlar, saçma sapan videolar paylaşanlar var. Ya bu sizce doğru bir hareket mi ya? İnsanlık dışı bir hareket yani. Şimdi Türkiye'de böyle bir şey olsa, Manavgat yangında yurt dışındaki insanlar oradaki can kayıplarına, işte hayvanlar, bitki örtüsü, bir sürü kayıp yaşanıyor orada. Çok tehlikeli, çok kötü olaylar yaşanıyor. Şimdi yurt dışındaki insanlar bunu meme haline çevirse, kendi kendilerine güle güle kahkaha ata bir şeyler yapsa kafayı yeriz değil mi? Şu anda da mesela ben şu anda da baktığım zaman zaten kafayı yiyorum gördüğüm zaman. İnsanların ardamarı çatlamış abi. Ya bir olay oluyor, sırf orada o istatistiği almak için bir şey yapayım diye espriler çeviriyorlar. Oğlum azıcık bir insan olun. Bir doğru yolda durun. Saçma sapan hareketler yapmayın. Azıcık bir empati yapın. Anlatamıyorsun insana. Çözemiyorum ya artık. Vallahi çok değişiyor oğlum ortam ya.
Think LA's seen anything like this before.
We need our governments to be more proactive about these wildfires. They're happening every single time, several times a year. There must be some things we can do to try to mitigate this. Please.
Alevler korkutucu. Yangın haritası da öyle. Gördüğünüz gibi Altadena'daki yerleşim alanları yanıyor. Hemen doğuda Kinneloa Mesa bölgesi de büyük tehdit
Oha.
altında. Hatta bazı evler yanmış görünüyor. Angeles Ulusal Parkı'ndan iki uydu görüntüsüne bakacağız şimdi. Bir gün arayla çekilmiş iki
Şuna bak oğlum. Çok korkunç lan.
fotoğrafta bölgedeki evlerin tamamen yandığını görüyoruz. Bu da Pasifik tarafından bir manzara. Yine uydu görüntülerinde Tuna Canyon Park kıyılarındaki evlerin kül olduğu tarafından bir manzara. Yine uydu görüntülerinde Tuna Canyon Park kıyılarındaki evlerin
Yok olmuş.
kül olduğunu görmek mümkün. Hava kuru ve nem düşük, rüzgarlar çok şiddetli demiştik ama bu yangınlar sadece doğa olaylarıyla açıklanabilecek yangınlar değil. O zaman yangınların çıkış nedenleri ne?
A new study just a few months ago found these small but mighty fires, just like what we're seeing right now, are increasing. They're more than double the amount that they were just 20 some years ago. And scientists think that that might be due to climate change.
Haritalar yine bu konuda bize yol gösterebilir. Burada Kaliforniya'nın yangın riski en yüksek bölgelerini görüyorsunuz. Koyu kırmızılar riskin en yüksek olduğu yerler. İlginçtir, Kaliforniya'nın nüfus yoğunluğu haritasıyla yangın risk haritasını üst üste getirdiğimizde insanların şehir merkezlerinden yangın riski yüksek bölgelere doğru taşındığını görüyoruz. Bu da yangınların %84'ünün insan kaynaklı olması gerçeğini açıklamaya yetiyor. Örneğin 2018'de 100 bin hektarlık alanı yok eden Kuzey Kaliforniya'daki kar yangını bir araba lastiğinin jantından çıkan kıvılcımlar nedeniyle başlamıştı.
Allah Allah.
Kundaklama ve elektrik hatları en yaygın tetikleyiciler. 2022'deki bir denetim raporu enerji tedarikçilerinin yangın önlemleri için yeterince çaba göstermediğini ortaya koydu.
Çok geçmiş olsun. Çok korkutucu ya.
What was interesting for me was the realization as I was choosing things, the things that I didn't choose. And it wasn't sometimes you'd look at something, you go, you know what, I've had that for almost all my life, but you know what, I can let that go.
Had just come from my family home where my mother lives. That was burned to a crisp, so that was the initial shock value. And then I came up to my home and same thing, it's completely dust.
A lot of concern and worry about whether or not the insurance is going to pay.
Sigorta firması da batar la. Sigorta nasıl karşılayacak abi? Kaç tane hane gitmiş lan?
I just got my motorcycle back from a complete rebuild and it's sitting in the garage, burnt to the ground, which is pretty sad.
Her şeyi gitmiş insanların.
But we did take all of our family pictures and a few valuable paintings out last night. So, all the stuff that's here is replaceable. People are not. So.
Çok geçmiş olsun ya.